Şurası abi bizim Karaçalı yolu üzeridir abi. Şurası bu yeni kent, Teknokent'in orası abi. Yeni yapılan binalar yok. Tam onun aşağı kısmıdır ha. Şurası da fakülteye giden yoldur. Şurası da Karabaş yoludur abi. Bak abi burada daha bugün olmuş. Bu tazedir, bellidir. Yani bir yakınlaştırmayla sana çekeyim abi. Yani büyük bir katliam yapılmış burada. Şu da büyük kısımlardan abi. Şu da büyük kısımlardan. Yani bütün balıkları etkilemiş abi ya. Bak abi burada da hepsi tazedirler. Bugün ölmüşler, bellidir abi. Yani şu parlaklıktan bellidir abi. Bak abi yol boyunca sana şu şekilde izah edeyim. Yani on binlerce, yüz binlerce balık ölmüş burada. Şu kısımlarda da ölmüştüler abi. Taş olmadığı için fazla dışarıya çıkmamışlar. Yani burada böyle eriyen mi desen, böyle şu olan mı desen abi bak buradalar. Şunlar bak taze abi. Büyük balıklar da var büyük ihtimalle. Az önce 2-3 tane görme videosunu çekemedik. Ha galo. Çaketten çev.
Aşağı sur bibe şomor.
Ulan ben hastacı arkadaşı atacağım diyeceğim bunu paylaş. Gitsin şikayette bulunsun. Çok ölmemiş. Meze meze vay vay ya dakika. Çok büyük balıklar görmüş ha. Eriyorlar resmen ha. Bak buradalar. Hepsi günlük ölümdür.
Engin abi şu gördüğün alan komple böyle baştan sona ta gideceği yere kadar komple şey durumundadır ha. Hepsi bütün balıklar zehirlenmiş. Valla bir paylaşım yapabilsen, yani bunu kamuoyuna bir duyurabilsen abi çok iyi olur. Yani aşırı bir balıklar ölmüş abi. Büyük bir ihtimalle büyük balıklar da şu orta kısımlarda ölmüşler abi. Görüyorsun abi. Boy komple balıklar ölmüş abi. Şöyle sanki kimyasal bile eritmiş abi ha. Bak şunlar taze abi. Yani böyle zehirlenme mi olmuş, bir şeyler olmuş abi büyük ihtimalle. Bak şu da tez abi. Bak görüyorsun abi. Boydan boya yani binlerce, on binlerce balık ölmüş abi. Yani gereken şey yapabilirsiniz, çok iyi olur abi. Şurada bak kaplumbağa da yemiş abi, böyle eritmiş yani ya. Bak burada görüyorsun abi. Şöyle yol boyu komple gidiyor abi. Şurada bak abi var. Görüyorsun yani yol boyu gittiğimiz alan komple şöyle balıklarla dolu ha. Şöyle abi oralarda yani şu şekilde komple böyle yol boyu gittin komple yer abi. Alan komple böyle balıkların ölümüyle şey olmuş ha.